Bakın belediye otobüsünde şoförün arkasında oturan sıradan vatandaşlar gibi bir de dolmuşlarda şoförün böyle yanındaki koltuğa oturanlar var. Hani dolmuşa bindiği zaman o kadar boş yer varken falan illa gidip şoförün yanındaki koltuğa oturan tipler vardır ya. İşte onlar bizim sayın medyamızdır. Daha böyle 10 metre gitmeden oturur şoförün yanına. 10 metre gitmeden şoföre yalakalık yapmaya başladı. Abi sizin de işiniz zor be vallahi. <laughs> Bakarlar ki şoför pek oralı olmuyor. Goygoyun dozunu arttırırlar. Vallahi sabahtan akşama kadar bu keşmekeş trafiğin içindesiniz ya. Hakikaten Allah kolaylık versin. Katlanılacak gibi değil yani. Sabır çok çileli meslek be abi sizinki falan der. Dolmuş şoförü ufak ufak dolmuşa gelmeye başlar. Vitesi böyle birden ikiye böyle işaret parmağıyla, ikiden üçe böyle serçe parmağıyla <laughs> filan atmaya başlar şoför. Bozuk para kutusunun yanında daima böyle bir tane çakma rayban vardır. O raybanı böyle gözüne takar. Hafif böyle formuyla pilotu havasına girer şoför. Yan koltukta oturan gazlamaya devam eder. Ya abi der ya, etraf bakkaldan ehliyet alanlarla doldu ya. Sizin gibi tecrübeli şoför kalmadı ekmek çarpsın ya. Bak şu ciptekini eşeğe bindirsen süremez abi ya. Geçmiş Mercedes'in direksiyonuna taksiyle yarışması kolay tabii. Sıkıysa gel bu minibüsü kullan da göreyim. Bak gıcık oluyorum şu kadınlara ya der. Sanki çok biliyorlar da araba kullanıyorlar. Bebek arabası bile kullanamaz bunlar. Ah şu siyah Porsche bir bizim altımızda olacak be abi filan. Devamlı verir goy. Şoför tabii bu kadar goy goy üzerine şöyle bir göz ucuyla aynada kendine bakar. Evet. Yandaki herif haklıdır ha. Dünyanın en iyi şoförüdür kendisi. Maharetlerini göstermek için durup dururken böyle sollamaya, zikzak yapmaya başlar. Korna çalmaya, küfür etmeye başlar. <laughs> Herif zıvanadan çıkar durup dururken. Hızlanır hızlanır böyle kapaklanır gibi zınk diye durur falan. Kırmızıda geçer. Yeşilde sırf arkadaki BMW'yi uyuz etmek için inadına yavaşlar falan böyle trafikte her türlü terör yapar. Artık yan koltukta oturan yalakaya gerek yoktur. Şoför kendi kendine konuşmaya başlar. Kendi kendine kahkaha atar, kendi kendine sinirlenir. Mesela arka koltuklardan biri uyarır. Beyefendi lütfen dikkatli kullanın filan diye. O hemen bağırır, beğenmiyorsan in falan, defol falan böyle susturur. Netice kaçınılmazdır tabii. Haşırt diye patlatır bir yere. Dolmuş haşat olur, trafik kilit olur. Bu kazada olan işine gücüne gitmeye çalışan arka koltuklardaki sessiz çoğunluğa olur. Haşat olan dolmuştan en önce bu yalaka iner. Evet. Kaza yapan dolmuştan en önce o yan koltuktaki goygoycu yalaka iner. Hatta inerken bu etraftaki bir kalabalığa da akıl verir. Yani böyle olacağı belliydi ya, deli gibi gidiyor falan. Uyardım ama dinletemedim de. Yürür şöyle az ileri, durmak yok, dolmuşa devam. Başka dolmuşa biner. O bindiği dolmuşta da yeni dolmuşta yine şoförün yanındaki koltuğa oturur, başlar hemen. Abi sizin işiniz de zor vallahi. Asrın liderimizin başına gelen budur.
Kendi elleriyle yalaka korosu yarattı. O koronun goygoyuyla kendi kendini gaza getirdi. Şimdi enkazın başında tek başına kala kaldı. Yalaka korosunun haşat olmuş dolmuştan inip öbür dolmuşa binişini çaresizlik içindeyiz. Yalaka gazeteciler.